Herkese S V A. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde bugün Jhin ile beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere hemen girdim ürünü gösterdikten sonra Jhin'in yeteneklerinden bahsedelim. Pasifimizden başlayalım. Pasifimiz hemen altımızdaki barı da görüyorsunuzdur. dört tane vuruşa sahibiz. Yani dört mermimiz var. dört mermide bir şarjörü doldurmamız gerekiyor. Peki bu dört merminin olayları neler? Bakın dördüncü atışımız her zaman kritik vuruş yapıyor ve hedefin eksik canına oranla vuruyor. Bu tabi seviyeye göre artıyor. Maksimum yüzde yirmi beş olabiliyor. Onun dışında Jhin saldırı hızı ve kritik vuruş aldığında saldırı gücü kazanıyor. Yani bu karakterin saldırı hızı artmıyor. İstediğiniz kadar saldırı hızı alın. Sadece hasarımız artıyor. Ve bakın Jhin'in gerçekleştirdiği kritik vuruşlar yüzde on dört daha az hasar verir ama iki saniyeliğine hareket hızı kazandırır. Yani biz her kritik vurduğumuzda hareket hızı kazanıyoruz. Güzel, tatlı bir pasifimiz var. Q'muza gelecek olursak böyle bir menzilimiz var. Bir fişek fırlatıyoruz. Q'nun resmine bakacak olursanız anlarsınız. Bildiğiniz olay bu yani. Şu da dördüncü vuruşumuz bakın ve ufaktan da bir hareket kazandık. Q'muzun olayı şu. Mesela ben şu minyona Q attığımda şuna şuna sekiyor, bu üçüne de. Biraz daha yakında bir minyon varsa ona da sekiyor. Yani maksimum dört kere sekebiliyor Q'muz. Şöyle göstereceğim. Bakın attım. Oha kanka, gerçekten W Samira mı başladın yani? Neyse o şekilde Q'muz sekiyor. Şöyle bir olay da var. Mesela Q'm eğer ki bir şeyi öldürüp de sekerse yüzde otuz beş daha fazla hasar vuruyor. Yani mesela bakın gördünüz mü bilmiyorum. Şurada yetmiş vururken ikinci minyonu öldürdüğü için üçüncüye doksan vurarak gitti. Şuna bir dördüncü vuruş atalım. Eyvah eyvah. Tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı değil. Helal kankam, çok iyisin. Hemen W'muzu da açtık. W'muzu şöyle göstereyim. Bayağı uzun bir menzilimiz var. W'nun olayı şu. Normal basıldığında rakiplere hasar veriyor, tamam mı? Ama eğer ki hasar almış bir rakibe, bakın işaret var şöyle yanlarında. Eğer ki onlara W tutturursam yerlerine sabitleniyorlar ve bizim pasifimizdeki şu kritik vuruş ilavesinden aldığımız hareket hızını bize kazandırıyor. Bu arada minyonlara da vuruyor. Sadece tek bir rakibe vuruyor, onu da belirteyim. Bir rakibe değdiğinde arkasına atış yapmıyor, hasar vermiyor. Ama minyonlarda öyle bir olay yok. Minyonların alayına vuruyor düz bir hattaki. Yine bir Lux ultisi gibi düşünebilirsiniz menzilini. Şöyle bakın. Biraz lane'e de odaklanalım da skill'leri daha müsait bir zamanda da anlatacağım. Çünkü Alistar Samira biraz problem. E'yi de açtık. Güzel. Aslında bu lane'de şu an yapmam gereken olabildiğince dördüncü vuruşumu gidip Samira'ya ya da Alistar'a vurmak. Ama işte Alistar'dan biraz tırsıyorum. Kafama atladığı müddet ben deli gibi damage yiyeceğim. Bayağı da fırsat kolluyor arkadaş. Şu minyonları alamayacağız galiba.
Hiç kimseye zarar vermeyi
Yani işte problem dediğim buydu. Ben şu an biraz daha ağır kaçıyorum. dört tane mermim var. Reload almam lazım. Biraz hantalım. Ama rakibe bakıldığında Samira ve Alistar ki evet sıçra atacak diyecektim. Anasını. Tamam, ikimizin de sıçrası yok ama yine benim adıma kötü yani. Bekleyelim gelsinler. Ben o sıra E'yi göstereyim. Şöyle bir E'miz var bakın. Attığımızda yere bir çiçek bırakıyoruz ve bu patlıyor. Şöyle patlayarak büyü hasarı veriyor. Bu tabi bakın Alistar çiçeğe bastığı için işaretlenmiş oldu. Yani benim çiçeğime basanları ben W'mla sabitleyebiliyorum. Alistar bir de hex sıçrası var. Bu eksikti başımıza. Dünyanın en kötü W'sunu attım bu arada. Şakasız yani. Oo oo oo.
Bazen sessizliğe imreniyorum.
Oynadık.
Çünkü gürültülü bir sanatım var.
Burada hiç Alistar'ı K ile bile almayacağım. Tamam, şu an alabilirim. Çok güzel bir snipe geldi bizden. Salsa tatlı olurdu. Neyse, en azından Samira'yı W'muzla aldık. Base atarken de E'yi detaylı söyleyeceğim. Burada base almam lazım abi. Hiç uğraşamam sizle, kusura bakmayın. Şimdi pasifimiz var E'mizde. Bakın bir rakip şampiyonu öldürdüğümüzde bizim E'mizin o patlama efekti oluşuyor orada. Yani biz her kill aldığımızda bir çiçek koyuyoruz oraya ve patlıyor otomatik olarak, öyle düşünün. Bu arada ben ilk eşya fırtına biçen alacağım. Hem girdiğim rününe güzel oluyor hem de bu rakibe karşı vurduğumda benim hareket hızı alıp gerçekten uzaklaşmam lazım. Sürekli gir çık çık gir falan yapmam lazım. Şimdi aktifimize gelecek olursak dediğim gibi E'mize bastığımızda yere bir çiçek bırakıyoruz ve üç dakika boyunca varlığını koruyor. Üstüne basıldığında yüzde otuz beş yavaşlatma veriyoruz ve büyü hasarı veriyoruz. Bakın patlama süresi de iki saniyeymiş burada. Bu şekilde bir E yeteneğimiz var. Daha çok çalılara atılıyor, yani nasıl diyeyim, bunu geçici bir görüş olarak kullanıyorlar genelde. Pasifi asıl işimizi gören şey. Samira kanka bak iki tane minyon keseceğim, double atıyorsun. Harbi diyorum kafanı ezeceğim ha. Şuna Q atalım. Onun ölmemesi lazım. Çok güzel. Şuna kule vurduğumda Q atacağım. Ondan sekene de W bırakacağım. Ananın gözü.
Seyircinin karşısına çık ve onlar için canını ver.
Bari dördüncü vuruşu da vuralım. Baba baba reload alacağım diye burada ver Allah bekliyoruz baba.
Mermi bir şarkı.
Yani aslında Miloi ölüyor ama biz de güzel hasar bırakıyoruz. Ama dediğim gibi işte çok agresifler ve yani bak şu, şu çalıya girip ufak bir bait attılar yani. Yan yana yamulduk. Samira altı olsaydı orada ben de ölecektim. Bayağı dikkatli o, ne yapıyorum bro? Gel bas ona. Ben burayı burada tutuyorum.
Zihnimde canlandırdığım gibi.
Şöyle bakın hepsinin canını azaltıyorum ki Q'm artarak hepsini kessin, hasar artarak.
Sanatın bir adı.
Tamam, şimdi rakip base alacak. Şurayı pushlayıp biz de bir tane base patlatalım. Takım biraz dökülüyor gibi mi ya? Hemen şöyle bir W.
Tamam. Ben base'e tüyer abi. Ayakkabı olarak direkt atiklik çizmesi alacağım. Hem yavaşlatma etkilerini azaltıyor hem de verdiği hareket hızı güzel. altmış güzel bir hareket hızı. Şu anlık zaten dört yüzle koşuyoruz diyebiliriz. Lane'e yürürken de size ultimizi anlatayım. Şöyle bir alanımız var abi. Nasıl göstereyim bunu bilmiyorum ama bakın şöyle yapayım hatta. Böyle bir perde açıyoruz ve biz bu perdede dört el ateş ediyoruz ama olduğumuz yere sabitleniyoruz. Yani yere böyle ayaklı bir sniper silahı kuruyormuşuz gibi düşünün abi. Böyle pusu atarlar ya. Onun gibi bir şey düşünün. Biz yere sabitleniyoruz ve dört el ateş ediyoruz. Bu bu arada eksik can yüzdesine göre vuruyor. Yani canı az olanlara daha çok vuruyoruz. Aha. Şuraya bir tane çiçek bırakalım. Bak bu güzel oldu Samira uzakken. Alistar her an dönebilir. Bu arada ultimizde şunu da söyleyeyim. Yine mermiler pasifimiz gibi düşünebiliriz. Ultimizdeki dördüncü vuruşumuz fazladan vuruyor. Bayağı fazladan vuruyor hem de. Ha bakın bu arada şey olayını söylemedim size. Hayda bir sen eksiktin kanka gerçekten. Ben dive yeme ihtimalimize karşı şuralara böyle bir çiçekler bırakalım. Hani kaçarlarken slowlansınlar falan filan gibisinden.
Sanatımla çiçek açan
Aha öyle güzel stunladım ki çocuğu.
nefis.
Direkt ultisini aldım. Yalnız kanka
Sevgili hemşerim, sayende
buraya gelmeniz lazım. Ultimi daha açmıyorum. Ona dördüncü vuruşu. Tamam Q'la çalalım. Ultimi göstermek adına açayım mı burada ya? Yok açmayalım mı? Gereksiz. Kill bende kalsa tatlıydı. Hemen şuna Q atıp sektirip bu minyonu da alalım. İyi güzel. Olabildiğince safe oynuyoruz. Nilo'yu da helal olsun valla. Güzel iş yapıyor. Ölüyor ölüyor ama gerçekten güzel iş yapıyor. Gitmeden bütün bufflarını bize veriyor. Ha, bu arada ultimizde mermi tutturduğumuzda rakipler yavaşlıyor. Onu da söyleyeyim yani. Bir tane mermi vurduğumuzda yavaşlatma yiyorlar. Çok kötü çiçek attım lan. Şöyle bir tane W bırakalım. Bu arada üzerime oynar diyecektim. Bakın abi aldığım hareket hızından kaynaklı ok yediler bu arada. Çok kötü oynadılar ikisi de. Bak şimdi burada ultiyi vereceğim direkt. Şu Samira'ya bir. Tamam. Perdenin dışına çıktı olabilir. Alistar oynuyorum. E kanka sizde mi var bir tek o sıçra? Bir tane de Q kuleye de ölecek. Öldüm bro. Çok güzel. Biraz dikkat edelim burada. Alistar bir anda üstümüze. Sıçrası döndü mü? Alistar orada bana sıçrattı mı lan? Bunun sıçrası var değil mi? Bro, oyunu takip edemedim şu an. Her şeyi kaçırdım. Tamam biz base'imizi alalım. Biz base'imizi alalım abi. Ulti de tamamen anlatayım. Şu olay kapansın. Oyuna odaklanalım. Gerçekten odaklamam gereken yorucu bir oyun. Bakın sıfır nokta beş saniyenin yüzde seksen yavaşlatıyoruz ve dördüncü atışımız yüzde iki yüz fazladan hasar veriyor. Yani dördüncü atış bir koyuyorsun. Bak harbi söylüyorum, rakiplerin şaftı kayıyor dediğimiz olay gerçekleşiyor burada. Bu arada şu eşyayı bitirebiliyor olsaydım çok iyi olurdu. Zaten üstümdeki girdiğim ründen ayağı çabuktan biraz anlamışsınızdır bu eşyayı neden şu an tercih ettiğimi. Hem ayağı çabukla birleşecek. Burada da görüyorsunuz. Burada da görüyorsunuz. Mesela Alistar'a ya da Samira'ya bir tane vuruyorum. Direkt geri çıkıyorum. Sonra gidip mesafemi açıp ikinciyi vuruyorum. Yani Jhin'i böyle oynamanız lazım. Jhin öyle atak speed'i yüksek, paldır küldür girelim çarı değil. Gireceksin, çıkacaksın. Zaten boşuna koymamışlar o kadar hareket hızı pasiflerini, onları bunları. Bunları kullana kullana, koşa koşa abi sağda solda oynayacaksın bu karakteri. Normal A D C'den bir tık daha dikkatli oynaman gerekiyor diyebilirim açıkçası. Hop.
Ölüm orkestrası.
Şöyle Alistar'a da vuralım. Tabii takım savaşlarında Samira her türlü benden daha fazla iş görecek. Orası ayrı. Bir de ben bir rakibe bakmak istiyorum. beş killi yası. Of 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 of. sıfır dört top lane'imiz var abi. Çok kötü. Adamlar altı tane şeyi de aldı. Kurtçuğu da aldı. Vallahi kulelerin. Lan.
Ölüm kaçınılmaz.
Güzel. Ne yapacağız buraya? Alistar'ın sıçrası var mıdır? Ben şu olduğum yere bir tane çiçek bırakacağım ya.
Bana
Şuna bir Q'dan sektirir miyiz? İyi, sektirdik. Bu şekilde abi Q'la bir şekilde sektireceğiz. Dediğim gibi normalde lane aşamasında şu dördüncü vuruşları böyle minyona hani vuracakmış gibi yapıp rakibe... Ne yapıyorsun kanka? Rakibe atacaksın. Alistar'ın sıçrası olmadığını da öğrenmiş oldum bu arada. Hex sıçrası var hala. Yani aslında benim dördüncü vuruşum olduğunu Milo'yu bana şu range veren şeyini atsa, yani denk getirsek atıyor, atmıyor demeyelim. Denk getirsek dördüncü vuruşu güzel vururuz aslında rakibe. Şöyle bir tane Q. Tamam. yüz yedi milyonum ben, o da yüz milyon. Şimdi Katarina'mız var. Not bad abi, fena değil. Cho'Gath'ın biraz toparlaması lazım. Zed'imiz de altı iki. Yani kötü değil. Zed'imizin durumu gayet güzel. Zed'imiz Rumble ya da Samira'yı çıkarırsa benim için bir sıkıntı yok. Gerisini hallederim diye düşünüyorum. Ama lane hala korkutuyor beni. Ve bir tane vuralım.
sanatın coşkusu olmadan yeşil.
Bakın vurdum direkt tüydüm gittim. Bu arada şu an Jhin'de yoğumulu böyle zırt delme ile kritik karışık bir build var. Şuraya W ile minyonları alalım. Pek benlik değil. Yani metaysa e, yine bakıp oynayabilirsiniz. Ben bilgilendirmesini yapayım. İlk eşya yoğumu falan alınıyor. Ama benim oynama stilime uygun değil. Yani şimdi ananın yok artık daha neler amına koyayım.
Sanatın sayesinde hafızaları kazanacaksın.
Tamam. Bir de gank yiyoruz ya. Ben orada patlıyorum işte. Dar Z geliyor bir saniye. Lan görüş gitti. İnanılmaz.
İşte sahne başlıyor.
Çocuğu tuttum. Çok kötü.
Yaşadığımız dünya zaten acımasız.
My bad abi. Dünyanın en kötü ultisini attım ya. Başka hiçbir şey değil. Bana yazar. Dördüncü vuruş. Q'm seksin. Bir şey olsun artık. Oo, takım neler yapıyor. Samira iğrençsin ya. Ne güzel dördüncü vuruşla Samira killini alacaktım. Hala çok temkinliyim, farkında mısınız? Biraz korkarak oynuyorum. Patlayalım ejderhaya. Zaten yüzde yüz kritik kasmamın sebebini göreceksiniz eğer oyun full build'e kadar uzarsa. Şunları alalım da azıcık manamız olsun. Sen sıfır beş olmadın değil mi lan? Tamam.
Oo, Hasaki buraya gelmiş. Tamam, ejder bizde. Şimdi base'imizi alalım. Fırtına biçenimiz bitti. Şu an vuruş attığımda daha kolay çıkabileceğim. Şimdi bunu aldık. İkinci eşya bombardıman gideceğim. Normalde ebedi gidilebilir bu arada. Ama bu biraz daha duruma göre. Yani çok rahat kill alabiliyor olsaydım, lane'de çok yani rahat takılıyor bir durumda olsaydım, şu an zorlanmıyor olsaydım ebedi giderdim. Ama şu an bombardıman almam daha iyi olacak benim için. Hem buradaki hareket hızı hem de o menzil olaylarından kaynaklı bombardıman daha tatlı. Baksana abi şu altı tane kurtçuğu al. Lan! Minyonu kaçırdım. Oo, çok kötü. Şimdi Yasuo çalıda pusuyor mudur? Şöyle çiçekleri bırakalım oralara. Baksanıza abi nasıl koşuyorum. Bir tane vuruyorum. Hem rün hem eşya hem de kritik tutunca deli gibi koşuyoruz abi. Bak. Şuna bak. Çok güzel. Şu an başarılı. Buradan daha fazla devam edemem bu arada. Bu kadar açılamam. Öyle bir yürek yok. Öyle bir satış yok. Ya daha doğrusu bunun yürekle de alakası yok. Bu satış yani. Yine arkanı görmen lazım. Bakın görüyor musunuz? Vuruyorum. Oo, oo ne yapıyorum ben? Lan ben ne yaptım? Bir tane vuralım, ründen can gelsin. Niye anlamadım ama ya yanlış tuşa bastım. <laughs> Bir misklik attım. Bu yüzden öldüm. Bu arada Yasuo Nasır hiç hafife alınacak bir şey değilmiş. My bad, my bad, my bad, kusura bakmayın. Bot üstümüze geliyor, bottaki minyonlar. Oraya gidelim. Ya çok kötü oldu ya. Shutdown verdim değil mi ben bir de? üç yüz elli altın buradan o da yedi yüz gold verdim çocuğa ya. Samira'da neden eşya yok lan? Aa, tilt olmuş. <laughs> En sevdiğim. Reportlarız ama onu. Öyle bir dünya yok yani. Şunu da vuralım. Yine buradan çıkıyorum. Çok işim yok. Ve almayı unuttuğum bir şey var ki uzak görüş totemi. Şimdi Yasuo'dan kaçacağız abi. Alistar'dan combo yediğim gibi Yasuo benim beyne yapışacak. Yasuo da bot lane'de. Tamam, alameti de aldık. Şimdi ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Şu kuleyi almaya yardıma gidelim. Oo, oo. Evet. Dünden bugüne ya da bugünden düne dediğimiz teleport. Alacağım eşyayı unuttum. Çok at beynimi resetledim be çocuk. Hem kule gitti hem T P'si gitti hem öldü. Let's go. Abi Jhin'in kritik vuruşları bildiğin böyle hisli ya. Harbi hisli yani, sanat am. Şimdi biz buradaki minyonlarımızı bir alalım. Şuna bir tane vuralım. Şuna bir tane vuralım. Arka üçlüye bir W. Ha bakın şeyi söyleyecektim ben size, söylemeyi unuttum. Şu an dördüncü vuruştayım ya, bakın burada bir süresi var. Ateş etmezsem dolduracak. Dolduruyor. Bakın E attım. Süreyi resetliyorum. Yani dördüncü vuruş elinizde yetenek tutarak biriktirebiliyorsunuz. Bir tane vuralım. Bu arada Samira troll. Eşyaları bayağı troll hem de. Şöyle sabitledim yerine, ultimi açtım. Buradan Alistar'a. Güzel. Bu adam niye böyle trolledi? Acaba ne yaşadılar ya? Oyunları win olabilirdi ama Samira neden böyle yapıyor bilmiyorum. Neyse buradaki kuleyi direkt aldık abi. Güzel. Rumble hala sıkıntı. Yasuo hala sıkıntı. Yani Samira... Hayır, ne yapıyorsun? Lan niye buna bindi?
What the fuck, ne oluyor? Çık şuradan ya, elim ayağım tutmuyor, ne oldu? Bu arada Cannon Rapid Fire'ımız bitmiş. Bombardıman topumuz daha doğrusu. Türkçe meali. Lan bir W tutturalım, asist alırız dedik. Ona da adam E ile kaydı. Hemen taptaki minyonlara koşalım. Burayı bir clearlayalım, temizleyelim. Ondan sonra base'imizi atıp bombardımanımızı alalım. Bombardımanı alınca daha da rahatlayacağım. Daha rahat vuruş atabileceğim. Şu an şey diyen olabilir. Çok korkak oynuyorsun, çok geri oynuyorsun diyen olabilir. Ya A D C'yi böyle oynayacaksın ya. Yani değişir, anladın mı? Mesela supportuna bağlı biraz daha agresifliğin. Tabii eşya durumuna, üstünlüğüne de bağlı. Orası ayrı ama A D C'nin agresifliğinin sürdürülebilirliğini sağlayan şey desteği oluyor. Çünkü kırılganım yani, ne kadar şey dodge'lasam da bir şekilde bir yerden o hasarı yiyeceğim her türlü. Şöyle Kayn'ı bir yerine sabitlesek tutmadı. Ultim var bu arada. Buraya ulti açabilirim direkt. Direkt ultiyi verdim. Buradan Rumble'a doğru bir sıkalım. Aha, Yasuo'ya geldik. Duvar açtı Yasuo. Bekleyeceğim duvarını. Bitti galiba. Son vuruşu da attım. Gayet güzel bir hasar bıraktık.
Önceki an tam bir eziyet.
Helal. Aha. Şuraya bir tane E bırakalım. Direkt içinde duracağım çünkü Samira troll.
Seyircinin karşısına çık ve onlar için canını ver.
Çok güzel. Ulan Yasuo. Tamam, yerine sabitledik. Tamam, on numara. Tık. Tık. Tak. Samira ayıp etti bu arada ya. Tuttum onu da. Aha. Lan oğlum minyon sen ne yapıyorsun? Salsana beni. Ultim gelecek bu arada. Buraya bir ulti basar sonra tüyer giderim. Haydi bismillah. Şu bir. Ah ah onu alsam. Neyse şuradan minyonları alalım. Bir tane cepledik Word. Ben artık base alacağım ya. Öleceğim yoksa. Al şuraya da totem dikeyim. Hemen base'imizi alalım. Üçüncü eşya ebedi kılıca gideceğim bu arada. Vallahi vururum kafana. Heh. Bakın dört yüz A D oldu bu arada, farkında mısınız? Daha üçüncü eşyamı bitirmedim ya. Jhin'in bu yüksek A D olayı çok tatlı da. Keşke oyun bitmeseydi de o yüksek A D olayını da gösterseydim. Böyle adamların kafasına böyle bin iki yüz bin iki yüz vurup böyle girçik yapmak o kadar keyifli ki Jhin'le. Ama rakip hiçbir şey yapamıyor. Gerçekten hiçbir şey yapamıyor. Samira'yı aa, reportlamayı unuttum. Neyse oyun son ekranında reportlarım. Bir gidelim hasar grafiğimize bakalım neler bulmuşuz. Hasar grafiğimiz de bu şekilde. Keşke oyun bir eşya daha alabileceğim düzeyde uzasaydı. Yapacak bir şey yok. Kapanışa doğru geçelim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı, daha fazla video içinse kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki şampiyonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.